Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sistem tavsiye etmiyorum. Sistem fiyatlarına bakıp daha çok dert yanacağım bir video olacak. Tarih 3 Mart, pardon, <laughs> fiyatları görünce şok oldum. 30 Mart 2021 saatte 1.40 olmuş, 1.41 olacak. Şimdi uzun zamandır sistem tavsiye etmiyorum. Niye? Çünkü hiçbir şey stokta yok. Stoklar yok. Dolar kuru arttı. Fiyatlar tavan yaptı. Tabi burada kesinlikle bakın şunu söyleyeyim. Ne İtopya'nın, ne Game Garage'ın, ne de Vatan Bilgisayar'ın hiçbir suçu yok arkadaşlar. Yanlış anlamasın ne İtopya, ne Game Garage, ne de Vatan Bilgisayar. Ben burada sadece fiyatları inceleyeceğim. Yani tabii ki de stokla yok, dolar kuru arttı. Bir ton sebeplerle fiyatlar bu düzeylere geldi. Yani satıcının herhangi bir satıcıya herhangi bir şey söylemiyorum kesinlikle. Bu video yanlış anlaşılmasın. Sadece fiyatlara bakıp dert yanacağım arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi mesela şuna bakalım. Şurada hep 1050 Ti'ler nedense birdenbire meşhur olmuş. Lan tekrardan üretime geçtim harbiden, bu ya haberini görmüştüm de. Mesela şu arkadaşlar 6600 liraya içerisinde 1650, pardon 1650 niye? 1050 Ti var. Yani gerçekten inanılacak gibi değil. 6 milyar 600'e 1050 Ti. Ya ben 4 sene önce <laughs> 6 milyar 600'e full sistem topladım i7'li. Biliyorsunuz onun da videosu var kanalımda, sistemim ve ekipmanlarım diye. Yani gerçekten işlemcisi APU R3 2200G. Anakartına bakalım. Anakart iyiymiş ha. B450 ve tip MIP olarak da bayağı güzel. 8 GB RAM var. Bunu bir 16 yapak desek fiyatı siz düşünün. Bakayım, ha pardon, 16 GB RAM varmış. Pardon. Ekran kartı da 1050 Ti. Ya gerçekten şaka gibi arkadaşlar. 1050 Ti ne ya 6600'e. Hadi şunu 1650 süper yaptık diyelim. 6 milyar 800. Ya 1650 süper olsa bile buna bu fiyat verilmez yani. Çok saçma bir rakam ya. 6800'de 1650 sistem toplasam ben geçen aylarda yorumlarda ağzıma sıçardınız benim. Yani şu an gerçekten inanılmaz. Şunlara bakıyorum lan, bu fiyata sistem toplarsın diyenler nerede? Laptop alan maldır. O fiyata sistem toplarsın diyenler nerede oğlum? Ben bu fiyata gider laptop alırım. Gerçi 6 milyar 600'e <laughs> laptop da yok da şimdi. En az 1650 laptop bile 9 milyar falan. Ya bak 1650 var ve 8,5 milyar olan sistem. 1660'lı bilgisayar 10K. İçinde var i7 var. Tam bu i7 birazcık abartı olmuş. Mesela i5'e düşürsek. Ne oldu lan? O site bug'a girdi ama stokta olmadığı için öyle. Pardon. Bak 6 milyar gördüğünüz arkadaşlar, İtopya'nın açığını buldum. <laughs> Tabii ki şaka, o stokta olmadığı için nedense öyle fiyatlar garip garip oluyor. 1 TB SSD'li RTX 2070'li sistem 16 milyar. Ya gerçekten ya uzun zamandır cidden bakmıyordum hiçbir siteye. Stokta olmadıklarını bildiğim için bir böyle siteye girip kendi moralimi bozmak istemiyordum ama artık gerçeklerle yüzleşmek için girdim. Şu sistem güzelmiş ya. RX 6700 XT'li falan, bayağı iyi sistem ama parası da iyi tabii ki de.
Ya bu sitede İtopya'da durumlar böyle. Yani 1650 sistem en gördüğüm pahalı 6 milyar 600. Şurada var mı? RX 550 de yani çok 1050 Ti'den bir farkı yok. O bile 7200 lan. Oha, bunu yeni gördüm. İçinde R5 1600 var. Ekran kartına bakalım. Harbiden şey yani. 1050 Ti mi RX 550 mi abi? Bir karar verin. Garip gerçekten arkadaşlar. Yani stokta yok diye mi böyle bilemiyorum ama orada bir gariplik var. Dediğim gibi burada İtopya'nın satıcının herhangi bir suçu yok arkadaşlar. Bunu tekrardan söyleyeyim. <laughs> Sonra davalık olmayak, evime şey gelmesin. Fiyatlar böyle ama şunun fiyatı hala 2800. Ben bunu önerdiğimde galiba 2800. Neyse boş yapmayalım. <clears throat> Bir sonraki siteye bakalım. Yani burada da fiyatlar çok farklı değil. 1650 sistem 5800 lira. Bunda 8 GB RAM var. Bunu işte 16 yaptım desen 6 milyara rahat dayanır bu sistemin fiyatı. Allah'tan indirim falan yapıyorlar. Yani harbiden de şu sistem 3800'e neymiş? GT 1030 mu? Ne? GT 1030. Vay anasını be. Vallahi iyi sistemmiş ya. GTA 5 akıtır arkadaşlar. 1650 sistem 5.5 milyar. 1685 milyar 700. İyi, güzel. Güzel. 3 milyara 5. Bak bu iyiymiş harbiden arkadaşlar. Pentium Gold G6400 var içinde. <clears throat> Kusura bakmayın birazcık hastayım, sesim şey geliyor olabilir. Şu varmış bak mesela 5600'e full set diyor. Her şeyi var. Monitör de benim eski monitör bu arada. Aynısı, tıpatıp aynısı bu. i3 varmış. 1650 Ti varmış. 5600. Bence klavyesi mouse'u güzel duruyor. Burada da o 17 milyarlık neymiş? Bu artık 3060 varmış içinde ve R7'de işlemcisi varmış. Bu arada Game Garage'ın yeni laptopları da harbiden bayağı iyi ya. Taşınabilir bilgisayarlara bakalım. Şu özellikle çok hoşuma gitti valla. Ben aldıktan sonra mı getirdiniz Stu abi? Niye böyle bir şey yaptınız? Şu. Bir de %8 indirim varmış. 12 milyara içerisinde RTX 3060 Max Q ve i7 10750H işlemcisi var. 16 GB RAM ve 500 GB NVMe SSD. Yani bu harbiden bayağı baba bir sistem. Benim çok hoşuma gitti. Keşke ben <laughs> bir bekleseydim de şimdi alsaydım. Ama ben laptopumdan memnunum yani. Onun da kutu açılımı kanalımda var. Kusura bakmayın birazcık hastayım arkadaşlar. Burada da beyaz varmış onun. XL. Bu kaç? 17 inç, bu 15 inç. Ha, XL olunca 17 inç oluyor. Ben 7'yi görünce direkt 17 inç diye düşünüyorum. Bu 15'miş, bu 17. Yani bu sistem harbiden çok iyi bu laptop arkadaşlar. Bence alınır. Yani ondan sonra bir de vatandaki fiyatlara bakalım. Vatanda da çok bir fark değil yani. Bu APU sistemi, aynen APU sistem bile burada 3,5 milyar. 1030'lu sistem 4 milyar. Harbiden artık 1030'lu sistem satılıyor ya. Ya umarım artık ya bunlar inşallah bir kısa sürede düzelir arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim ya, bunun satıcıyla herhangi bir alakası yok. Ben sadece burada fiyatlara bakıp birazcık dert yapmak, birazcık ağlamak istedim. Neden uzun zamandır da sistem tavsiye etmiyorum? Sebebi bu arkadaşlar. Yani çok uçuk fiyatlara çok düşük sistemler alıyoruz.
Ya bu yüzden yani çok bir sebebi yok. Mesela 6000 liraya 1050 Ti'li sistem. İ3'lü 1050 Ti'li sistem. Ya oyun oynar mısınız? Oynarsınız arkadaşlar. Bu fiyatta verilir mi gerçekten bilemiyorum yani. Diyeceklerim çok fazla bir şey yok. Game Garage sitesinde kaldık. Kapanışı da burada yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar fiyatlar böyle. Fiyatlara bakıp ağlamama challenge yapmak istedim birazcık. Sizlere içimi dökmek istedim. Başka 1000 lira. Benim monitör 1000 lira mı? Yuh. Ben bunu galiba 600 liraya mı ne almıştım arkadaşlar? Bunu. Tıpatıp aynısı ya. Kutusu hala gerçi durmuyor. Ay ay. Neyse arkadaşlar diyecek çok fazla bir şeyim yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda öyle boş beleş bir video oldu. Kanalıma abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.